Şimdi sadece şu elinizdeki cep telefonuyla, biliyorum standart bir geyik ama herkesin söylediği gibi size para kazandıracağım. Veya evde eski bir cep telefonunuz varsa, ekranı kırık falan bir cep telefonunuz varsa, eskiden kullanmadığınız gibi falan, bunları bugün paraya dönüştüreceğiz. Bunun gibi elimde şu an arkadaşlar yaklaşık yirmi beş otuz tane cihaz var. Ama ben bugün size sadece bir iki cihazla nasıl bunu yapacağınızı anlatacağım. Gelin detayları hep beraber izleyelim. Bunlar hiçbir yatırım yapmadan bizim için paraya dönüşecek arkadaşlar. Öyle kimyasal herhangi bir şey falan yapmayacağız. Sadece bunlarla madencilik yapıp para kazanacağız. Detaylar videoda. S sekiz Edge, S dokuz Edge ama ekranı kırık arkadaşlar. iki yüz iki yüz elli liraya bu telefonu bulabiliyorsunuz. Ee, aynı telefonun ekranı sağlam olsa dört bin lira ama ekranı bunların e, oval ekran olduğu için mesela S, S Edge'lerin falan arkadaşlar ekranı çok büyük para olduğu için o yüzden bu tür telefonları değerlendirdim. Tabii ki bunları bulmak da mesele ama bulmakla ilgili sıkıntı yaşayan varsa onlar da yorumlara yazsınlar. Onlara da yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Mutlaka aşinadır, kulağınıza gelmiştir kripto para madenciliği diye. Peki bunun cep telefonuna yapıldığını biliyor musunuz? Öyle çok da yeni cihazlar falan olması gerekmiyor. Yani yedi sekiz yıl önceki, on yıl önceki cep telefonu bile bununla ilgili olabilir. Dokunmatik ekranı olan ve en aşağı otuz ikide altmış dört bit işlemcisi olan, RAM'i olan bir cep telefonu şart maalesef bunun için. E, tabii ki çok yeni bir cep telefonu. Yani böyle gidip de on bin liralık yirmi liralık cep telefonu da bu o, gerekmiyor bunu bunun için. E, şimdi bakın hatta şu an cep telefonumuz kazınma başladı. üç nokta altmış sekiz M H veriyor ve yaklaşık bu dört buçuk beş lira kadar çıkacaktır şimdi biz sizle muhabbet ederken. Bunu yapmak zor değil. E, evinizde dediğim gibi kullanmadığınız bir telefonla bu işi yapabilirsiniz. Veya bunu beş, on, on beş, yirmi benim gibi otuz otuz beş telefona çevirebilirsiniz. Çok büyük gelirler değil ama akmasa da damlar mantığıyla ve cep telefonunuz boşta dururken bunu yapması zaten bizim için avantaj. Yani girip herhangi bir yere tık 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 basmanız gerekmiyor. Ve en önemlisi ne? Yatırımsız. Yani hadi hızını arttırmak için on dolar daha yatır, yirmi dolar daha yatır, otuz daha yatır, hızını şuna çıksın. Böyle bir şey değil bu. Bu sadece bir tane programı cep telefonunuza indirip anında para kazanmaya başladığınız bir sistem. Verus Coin'i mutlaka piyasada duymuşsunuzdur. Şöyle gelelim ve bir bakalım Verus Coin'i bir tanışalım arkadaşlar. Verus Coin'in fiyatı şu anda yaklaşık olarak bir buçuk dolar civarında, bir nokta yirmi dolar civarında. Ee, ve bir tane Verus Coin kazdığınızda size bir nokta yirmi e, dolar para vermiş oluyor sistem. Ve Verus Coin'in fiyatını hep beraber bir bakalım. Kendi gözünüzle de görün. bir nokta yirmi bir dolar. Bir tane Verus Coin kazdığınızda cebinize girecek rakam bu. bir nokta yirmi bir dolar. Peki bu Verus Coin'i nasıl kazıyoruz? E, parayı nasıl kendi hesabımıza T L'ye kadar çeviriyoruz? Detayların hepsini video içerisinde sakladım. Benim gibi bu işi seviyorsanız yirmi beş otuz cep telefonu da yapabilirsiniz. Burada içerisinde yüz liralık telefon da var, beş yüz liralık telefon da var dostlar. Bu telefonunuz ne kadar güzel olursa geliri de sizin için o kadar yükselecektir. Ama sizin evde bir tane telefonunuz vardır, iki üç tane vardır. İşte aile fertleri beş kişidir. beş kişiyle bunu yaparsınız belki. Günde dört saat beş saat. Buradan da bir kazanç sağlayabiliyorsunuz tabii ki.
Aslında aşamalar aslında aşamalar çok basit. Tabii ki birçok kripto para var aynı şekilde kazılan ama şu an en çok getirisi olan Verus Coin. Şu anda e, ben sistemimi sizi birazdan bilgisayara alacağım. Net olarak nasıl yapıldığını da size anlatacağım ama cep telefonundan bir başlayalım öncelikle. Şimdi cep telefonunuza hiçbir şey yapmayacaksınız. Sadece Google kısmına girip Verus Coin yazacaksınız. Hep beraber en baştan bunları detaylı olarak yapalım. Çünkü yorumlarda çok soruyorsunuz dostlar. Şimdi geldik şöyle Verus Coin yazdık ve üst tarafta Verus nokta i o çıktı. Bir kez buna tıkladık. Şimdi karşımıza böyle bir ekran geliyor. Bunu aşağı doğru çekiyorum. Çektim çektim arkadaşlar. Geldim en aşağı kadar mining bölümü görecek. Şimdi bakın mining staking diyor. Mining staking'e bir kez bastık. Bastıktan sonra karşımıza şu ekran gelecek. Aşağı doğru çekiyorum. Şu an dört yüz yetmiş beş gigahertz'lik bir kazım varmış. Cep telefonuna yapılan ve işlemcilerle yapılan. Aşağı doğru iniyorum. Yine Start Mining dedim. Buradan sonra yine şöyle aşağı doğru çektiğim zaman sistemde bakın mobil bölümü var. Download here diyorum ve buradan beni yönlendirdiği bölümden cep telefonuma A P K olarak, bunun A P K'sını olarak Play Store'da çünkü bu yok. Apple Download dediğimde buradan bunu ama üstteki yeşil ama alttakilerden bir tanesi cep telefonunuza uyumlu, mutlaka bunları indiriyorsunuz ve karşınıza aynen şu ekran geliyor. Şimdi bundan sonra detaylar çok önemli. Burada hata yaparsanız kazdığınız para başkasına gider. Bir harf hatası bile sizi boşuna kürek çektirir. Size boşuna kürek çektirir, haberiniz olsun. Karşınıza böyle bir ekran geldi. Gelmeden önce sağ üstten atla atla deyip bu bölüme geliyorsunuz. Çark bölümüne bir kez tıkladınız. Artık kazıma hazırsınız. Sadece yapmanız gereken kendi cüzdan adresinizi girmek. Gelin şimdi sizi bilgisayara doğru alayım ve buradan cüzdanınızı nasıl açacaksınız ve bu cüzdandaki paraları nasıl hesabınıza kadar çekeceksiniz, detaylı olarak size bunu anlatalım. Arkadaşlar bunu birçok insan aslında YouTube'da yapmış. Var tabii ki çok güzel anlatan arkadaşlarımız ama detaylı olarak hiç kimse çok detaya girerek anlatmamış. Ben size çok detaylı olarak şimdi bunu bugün anlatacağım. Şu ekrana gelebilmek için Google'a Verus, Verus Desktop yazın dostlar. Bakın üstte solda yazıyor, görüyorsunuz. Bunu yazdıktan sonra şu sistemi indireceksiniz. Bu sistemi indirdikten sonra karşınıza şu sizde olmayacak. Şuraya Verus Coin'i yazacaksınız ve buradan continue deyip import edeceksiniz. Yani Verus Coin'i buraya ekleyeceksiniz arkadaşlar. Burada bu arada cüzdan oluşturmanız gerekiyor. Size belli kodlar verecek. Bu kodları unutmayın. Başka bilgisayarda da açacaksınız. Bunu oluşturduktan sonra tek yapmanız gereken şu. Bakın Verus Coin burada çıktı. Artık benim şu anda görüyorsunuz iki buçuk dolarlık bir Verus Coin'im var içerisinde. Artık sizin kazım yapacağınız, yani cep telefonunuzun kazdığını T L dolar olarak atacağı yer artık burası. Bunu recharge diyorsunuz. Şuradan size bir adres verecek. Bu sizin kriptoyu kazacağınız adres. Cep telefonunuza geri dönüyorsunuz. Şimdi bakın şurada adresi benim görünüyor. Bu adresi buraya yapıştırıyoruz dostlar. Yapıştırdıktan sonra Lock Pool havuzunu seçiyoruz. Burada görünüyor zaten. Daha sonra kaydet dediğimiz anda artık kazım başlıyor ve para kazanmaya tıkır tıkır başlıyorsunuz. Tabii kazançlar çok yüksek değil. Video başında da söylemiştim. Ben bunu bir hobi olarak yapıyorum ama otuz otuz beş telefon olduğu için ben de otuz otuz beş telefon olduğu için ben de o yüzden getirisi hatırı sayılır rakamlara ulaşmaya başladı günlük olarak. Ama burada siz bunu bir telefonla iki telefonla yaparsınız ama cep, cep telefonu çok güçlü bir telefondur. Veya evde de, az önce de söylemiştim, ekranı kırık telefonlarla bunu yapıyorsunuzdur. on tane telefonla, beş tane telefonla veya evinizdeki üç dört kişiyle bunu yapıyorsunuzdur. Yine günlük arkadaşlar, yine aylık yirmi otuz dolara kadar para kazanma şansınız var. Cep telefonunuzun kazım hızına bağlı olarak. Aslında hangi cep telefonlarının çok iyi hash verdiği ile ilgili de bir video gelecek dostlar. Şimdi kazdığınızda artık şurada bir kazım başlasın. Kazdığınızda artık buraya aktarılacak belli saat aralıklarıyla. Peki ya ben kazdığımı nasıl göreceğim? Kaç tane cihazla yaptım bunu nasıl göreceğim derseniz de o da çok basit. Lockpool havuzunda kazıyoruz demiştim, hatırlamıştınız. Hatırlarsanız eğer. Şimdi Lockpool havuzuna giriş yapacaksınız. Bu da çok basit. Sadece şöyle Google'ı açtığınızda Lockpool yazdığınızda dostlar şu üst tarafa adresinizi yapıştırıyorsunuz. Ve buradan artık ya o e, kazdığınız adres bu. Ve günlük ne kadar kazanacağınızı ortalama olarak her zaman doğru göstermese de buradan görebilirsiniz. Bunu da şimdi anladık. Mesela şu anda benim balans hesabımda, yani sistemdeki hesabımda yaklaşık, hemen şimdi bir çıksın göstereceğim. İnternet ağırlaştı biraz. Bu arada bunu bilgisayarla da yapabiliyorsunuz. Evde boşta duran bilgisayarınız varsa bilgisayarla da kazım yapabilirsiniz ama elektrik faturası kurtarmıyor. Telefonda elektrik faturası çok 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 az olduğu için e, kurtarıyor dostlar. Şimdi mesela otuz telefona bunu yapıyorsanız yaklaşık yüz watt elektrik harcıyorsunuz. E, baktığınızda ay sonunda size belki elli liralık yüz liralık bir elektrik geliyor. Ama gördüğünüz gibi şu an bakın iki nokta otuz üç dolar, iki nokta otuz üç, bir nokta on dört, sıfır nokta on dört de hesabımda varmış. Sistem bundan ibaret, kazım bundan ibaret. Bakın şu anda kazıma başladı sıfır nokta seksen sekiz. Bu ne kadar yüksek olursa o kadar yüksek kazım gücü olursa o kadar iyi para kazanıyorsunuz. Yine varsa sistemle ilgili kafanıza takılan, yapamadığınız bir şey yorumlar kısmında sorun veya videoyu biraz başa alıp tekrar tekrar izleyin dostlar. E, varsa yardımcı olabileceğim konu seve seve yardımcı olurum. Teşekkür ederim dostlar. Herkese bol bereketli kazançlar diliyorum.